Bodrum'da kış demek inşaat demek. Ve gelir gelmez ilk fark ettiğim şey de bu oldu. Hemen yanımızdaki ev tadilata başlamış, inşaata başlamış. Aynı zamanda hemen önümüzdeki o güzel vadinin içinde oturduğum sitenin kardeş sitesi yükselmeye başlamış. Hemen artık iki evi çok net buradan izleyebiliyorum. Gerçekten çok hızlı ilerliyor. Ama bunun dışında tabii en çok sevdiğim şey bahçede nelerin olup bittiğini izlemek. Zaten birebir burada yaşıyorken bunu izlemek zaten beni çok mutlu ediyor. Ama araya böyle bir 3 hafta koyduktan sonra neler olmuş acaba demek, onu merakla takip etmek o kadar güzel ki onu anlatmak istiyorum şimdi. Burada olmadığımız 3 hafta boyunca, en azından benim olmadığım 3 hafta boyunca Bodrum'da bayağı rüzgarlar esti. Hatta arada bir kasırga beklentisi bile vardı ama bir şekilde rüzgarlandı. Buraları bir üfledi, uçurdu. Tozların yerini değiştirdi. Yaprakların yerini değiştirdi. Küçük taşları oynattı. Bir sürü şeyi uçurdu, döndürdü ve yeniden kondurdu yerine. Bunun üstüne bir de yağışlar geldi. Yağışların gelmesiyle de toprak kımıldamaya başladı. Dün ilk fark ettiğim şey zaten yerlerin yeşermiş olmasıydı. Bitkiler de bir kendine gelmiş. Toprağa sapladığımız o ortanca çubukları sağından solundan hemen patlamış. Dolayısıyla bu yaz önümüzdeki baharda bahçemizde daha çok ortanca olacak. Yani bunu kendi üretiyor olmamız, onu takip ediyor olmak bile çok güzel. Şubat ayında hemen yan tarafımız ağaçlandırılacak. Orada da meyve ağaçları olacak. Yani bir şekilde doğa nasıl hazırlanıyorsa biz de hazırlanacağız. Bu gerçekten insanı çok çok mutlu ediyor, huzurlu hissettiriyor. En azından ben İstanbul'da ki hep böyle İstanbul'u kötülüyormuşum gibi algılanıyor videolarda ki aslında İstanbul'u çok seviyorum ama şu bir gerçek ki doğayla bağınızı koparan bir şehir artık İstanbul. Yoksa insan sevdiğine kızarmış. Benim de İstanbul'a kızma sebebim tamamen sevgimden. Geçtiğimiz hafta İstanbul'da kaldığım önceki 2 haftaya göre farklı bir şey olmadı aslında.
Ey, biz bunlarla ne yapacağız ey?
Hüseyin niye sen sapıksın hakikaten?
Şey, kapıdaki security'deki herif seni gösterdi uzaktan. Bu herif sizinle mi çalışıyor diye.
Gerçekten mi abi? Şaka yapıyorsun.
Evet, devamlı karılara bakıyormuş aşağıda.
Şaka yapıyorsun abi. İnanılmazmış.
Güzel.
Alarko'ya Mehmetcan dikkatine gidecek.
İsmini soyadını bilmiyoruz değil mi?
Mehmetcan.
Fakat gelen bir vefat haberi o haftanın duygusunu tamamen değiştirdi. Yanılmıyorsam salı günüydü ve babamı hastaneye götürmek üzere Bebek'e gittiğimde bir kadın çevirdi ve Hüseyin vefat etti dedi. Hüseyin abi aslında babamın teyze çocuğu ve onların göç hikayesi ortak. Bu ortak göç hikayesiyle birlikte İstanbul'daki hayatları da aslında yan yana dip dibe birlikte olmuş. Benim içinde büyüdüğüm mahallede Hüseyin abi bizden iki ev sonra oturuyordu. Aynı sokak üzerindeydik. Onun elinde büyüdük. Ya da elinde büyüdüğüm insanlardan biri diyebilirim. Birlikte top oynardık, şakalaşırdık. Ne bileyim hani böyle ani bir haber almak gerçekten insanı üzüyor. Ama cenazelerin de şöyle bir tarafı var. İçinde hüzün olduğu kadar tuhaf bir sevinç de barındırıyor. Çünkü bir anda ailenden uzun süredir görmediğin insanları görüyorsun. Yani böyle hüzünle birbirine sarıldığın bir noktadan sonra birlikte yaptığınız bir şeyi hatırlayıp gülümsemeye başlıyorsun. Ve aslına bakarsan biraz da geleceği düşünmeye başlıyorsun. Ben en azından öyle yaptım. Çok ilginç bir gündü ya.
Çok enteresan bir gün oldu ya.
Gerçekten. Ya hayat hiç bildiğimiz yerden sormuyor.
Aşağı düşürmeyiz inşallah.
Hastaneye giderken haberi geldi. İşte Hüseyin abim vefat etmiş diye. İyi. Hüseyin abim. Oh. Ya çok acayip böyle ölüm. Ben sabah babamı almaya geldiğimde bir kadın çevirdi. Ben kadını hiç tanımıyorum, hatırlamıyorum. Biliyor musun dedi, Hüseyin vefat etti dedi. Sonra yukarı çıkarken Ömer abiler oturuyordu, kasap. Ondan sonra dedim Ömer Hüseyin abi vefat etmiş. Evet ya, ne yapacaksın şimdi dedi. Ha, babamı götüreceğim de dedim hastaneye. Dedi akşam ikindi namazı var, yetişirsiniz ona ama şimdi babanı söyleme dedi. Söylemedim. Sabah taksiye bindik. Takside telefonlar başladı. İşte Hüseyin'i kaybettik bilmem ne falan.
Ya böyle çok acayip. Bir anda gün değişti yani.
Saat 9 falandı. 9'a hatta daha 9 olmamıştı. 8.30-9 arası bir saat annem aradı. Ki annem öyle saatlerde hiç aramaz normalde. Ben de hep böyle belli bir saatten önce veya da belli bir saatten sonra telefon aldığım zaman annemlerden veya başkasından böyle bir irkiliyorum. Sanki bir şey varmış da bir kötü bir haber gelecekmiş gibi. İşte annem o zaman söyledi. Biz işte geleceğiz ikindide dedi. Sonuçta şeydim, ofisteydim yani. Seyahatte falan olmadığım sürece ayarlayabilirim bir şekilde. Ya. Allah rahmet eylesin.
Eyvallah.
Arkasına al.
Sağ ol.
Bence güzel işte böyle. Ben de artık bunu seviyorum. Böyle hani otur gece 12'lere kadar iç bilmem hani ağırlaşıyorsun ya hani çay gibi. Bunu iç, iki tane şey yap, kalk git. Bir de son dönemde Bodrum'da da öyle yapıyorum. Akşam işte bir duble rakı, küçücük birkaç tane şey, 3 tane zeytin, bir peynir yetiyor. Ondan sonra bir daha
Ya bir de şey olunca, böyle çok konu dağılınca kontrolden çıkıyorsun. Ya ben mesela benim belli bir limitim var. Biliyorum ki ben o limiti geçtiğim zaman ertesi günü falan midem, başım, o bu bir şeyler olacak yani.
kötü olacağım.
Ya ben o limiti geçmemeliyim. Keyfiyle içip kalkmalıyım.
Hadi bir daha. Bu tüm ölmüşlerimize gitsin. Söz konusu aile cenazesi olunca orada belli bir yaşa gelmiş bir kuşağı temsil eden büyüklerimiz yavaş yavaş zamanın kendilerine geldiklerinden bahsettiler. Artık ayıklanma zamanı geldi demeye başladılar. Tabii bu çok hüzünlü bir şey. Öyle durumlarda da keşke büyüklerimize daha çok yakın olsak diyoruz. Orada babam yeğenlerinden şey rica etti. Hafta sonu börek yapalım. Birlikte börek yiyelim. Ki aslına bakarsanız börek bir bahane. Birlikte olma çağrısı bu. Kaldı ki börek bir sembol bizde. Börek deriz, pita deriz. Aileyi bir araya getiren bir şeydir o. Rahmetli halam çok güzel yapardı. Şimdi Selma, Semra abla onlara el vermişler. Onlar da çok güzel yapıyorlar. Bir parti evde yapıp hazırlayıp getirdiler. Yoksa daha fazla yapardık dediler ama tepsi taşıyamayacağımız için bir parti de bizde yaptılar.
You don't have to say. Ya.
Ya.
Evet. <laughs> Hazır mı ediyorsun kendini?
Hemen içeri dalacağım. Sen hemen çıkarıp geliyorsun, ben kalıyorum arkada.
Biz geldik.
Destur.
Aa, inanamıyorum.
Şok. Sen şok.
Şok, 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 şok.
Ne haber baba?
Şok, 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 şok.
Ne olsun oğlum ya. Ağrı olunca da
Hoş geldin oğlum.
Sen de.
iyi.
Ağrım var.
Ha. Ağrı oldu mu da
Oh, ne güzel öptüm seni.
Ya dolu dolu.
Ay.
hanımefendi yani.
Sizin için efendim.
Bayılıyorum. Zevkine bayılıyorum.
Teşekkür ederim.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Ben gördüm sizi arkadan.
Öyle mi?
Ama biz çok aşağıdayız.
Alayım öndekileri.
Ay hoş geldin.
Bak her şey burada.
Hoş bulduk.
Ay canım benim ya.
Evet.
Oo, iyi ne güzel bak kalabalık.
Yani uğrarım dedi. İstiyoruz diye.
İyi misin?
İyiyim, hoş geldin sen de.
Çok güzel olmuş.
10 tane fırın olması lazım.
Hoş geldin kızım. Hoş geldiniz.
Ne haber?
Ha, giydin mi?
İyiyim, sen nasılsın?
Bu şeyi eteği.
Ha üstte taktı.
He.
İyi bakayım şöyle bakayım.
Geldi.
Böreğe yetiştin.
Vallahi tam diyordum biz yola çıkacaktık.
Sana pırasa böreği.
<laughs> Börek mi hamurun mu?
O börek. Hazır o pırasalı.
Tamam.
Semra ablan ıspanaklı pişiyor dedi, geliyor. <laughs> Bu da iz var sana.
Beğendim.
İz var ne?
İz var.
Bunu da Faik yapmış, getirmiş, iz var.
Tadına bak.
Yedim, çok acı.
Şöyle yapayım mı?
Seninki acı mı?
Ha,
Seninki acı mı?
Bununki acı. Kırmızı biber koymuş o.
yok.
He?
O kırmızı biber koymuş, ondan acı pek tabii.
Değil o. Memleket biberi ama içindeki.
Öyle bir acı ki.
Ha, bu acıdır o zaman.
Dil dil aç.
O acı değil.
Ha, değil mi?
Bu acı değil.
Sen tattın mı?
Yok yok.
İzvarı biliyor musun?
O süper ya.
Ekşimek ben yedim.
Nasıl bir şey ki?
Ve parmağından şöyle al istersen.
Ha, ama acısından belli.
Alabilirsin. Değil değil acı
Acı değil.
Değil değil.
değil.
Hmm.
Kalsın. Şimdi
Pırasalı bak ne güzel. Bu?
Bu lahanalı.
Aynen.
Lahanalı.
Hı hı. Biz Arnavut börekleri.
Afiyet olsun.
Bakıyor, ellerine bakıyorum bir de.
Hey <laughs> diye başlıyor bak.
Acaba doğru mu yani? Doğru mu diye kendi kendime.
Hela hela.
Ha.
Fame fame.
Tabii bu benim İstanbul'daki son günüm oldu. Ertesi gün Bodrum'a dönüyordum. Bu böreklerin bir bölümünde Bodrum'da Seçkin ve Ebru'yla yedik. Hepsi de birbirinden güzel. Ben normalde çok börek yemem. Halam efsaneydi börekte. Şimdi Selma abla da muhteşem bence.
Vallahi börekler şahaneydi. O yüzden yapanlara, Selma ablaya, Semra ablaya ve Saniye yengeye çok teşekkür ediyorum. Yani kalktık Bodrum'da bir güzel yedik şapur şupur böreklerimizi. Ve o gün pazardı. Bugün salı. Pazar buluştuğumuz Seçkin'le bu akşam da Seçkin evinde yeniden buluşacağız. Daha kalabalık bir buluşma olacak. Yani birkaç videodur izliyorsunuz aslına bakarsanız ya da Instagram hesabımda görüyorsunuz. Arkamdaki ocağı yakıp ateşin içine böyle patlıcanını, domatesini, soğanını attığımız böyle o harlı ateşte yemek pişirdiğimiz buluşmalar yapıyorduk. Bugün bir örneğini Seçkin'de yapacağız. O yüzden evimdeki işleri bitirmem gerekiyor. Biraz da erken çıkmayı planlıyorum. Zira evde buzdolabını biraz takviye etmem gerekiyor. Bunu yapabilirsem bugün karlı olacak. Onun dışında yapacak zaten başka bir sürü işim var. Mesela buraya gelirken aklımdaki ilk şey soba borularının temizlenmesiydi. Ama bunun için yüksek bir merdivene ihtiyacım var. O merdiveni aldığımda aynı zamanda bu tavandan sarkan lambalarımızı da takabiliyor olacağım. Yani evin de iş listesi oldukça yoğun. Bakalım sırayla zamanı geldikçe yavaş yavaş yapacağız, acele etmeden. Zaten öyle diyorlar. Acelem varsa ne işin var Bodrum'da diye. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Beni şu dakikaya kadar seyrettiğiniz için çok teşekkürler.